Sevgilim, bir konuşalım mı? Biliyorum dün için bana kızgınsın ama tamamen elimde olmayan sebeplerden ötürü oldu yani. Özür dilerim.
Yani evet dün kızmıştım, şimdi yalan söylemeyeceğim. Ama sonra düşündüm. Ve senin yapabileceğin bir şey yok ki, iş sonuçta. Affettim o yüzden.
Barıştık mı?
Barıştık.
Gençler, şu dünkü ziyaretinizin sebebini bir söyleseniz mi artık?
Pardon? Ne ziyareti bu? Biriniz bir şey söyleyecek mi? Dün gece kim nereye gitti?
Sen gel, ben anlatacağım sana her şeyi.
Hayır ben nereye geliyorum ya? Ne anlatacaksan burada anlatacaksın. Ne oluyor?
Tolgalara uğradık, sonra da fotokopiciye gittik. Yeterli mi?
Nasıl yani? Dün gece Tolgalara gittin. Şu kızın evine yani.
Ya tamam da parti falan yapmadık. Biraz sakin mi olsan ya?
Sana ne oluyor be? Sana fikrini mi sordum?
Tamam, sakin ol şampiyon.
Ömer, başka bir yerde mi konuşsanız, böyle ortalıkta olmaz yani, bir kenara falan geçin.
Bence de.
Yo.
Hayır hayır. Burası konuşmak için çok güzel bir yer bence. Nedense ben de olanları bir merak ettim ya. Bakıyorum gece buluşmalarına falan da başlanmış. Siz hakikaten beraber misiniz Tolga'yla? Arkamdan iş mi çeviriyorsunuz benim?
Ne diyorsun be sen?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne saçmalıyorsun lan? Ha?
Tamam oğlum.
Ne diyorsun oğlum?
Tamam lan tamam gel.
Oğlum tamam bırak şu dengesi.
Bırak şu dengesizi mi? Beyler ne oluyor size birden ya? Bakıyorum da hepiniz Tolgacı oldunuz.
Lan oğlum bak, saçma sapan konuşmayı bırak, kızın canını sıkmaktan vazgeç artık. Bak seni son kez uyarıyorum.
Çok mu seviyorsun lan sen Aybike'yi?
Sabır.
Ha? Benim sevdiğimden daha mı çok seviyorsun?
Ne diyorsun sen ya Berk, ne diyorsun sen ya, yeter.
Yetmez. Yetmez. Hadi konuş. Hadi söyle. Hı? Ne oldu? Cesaretin mi yok yoksa?
Abi bilerek yapıyor bak, ciddiye alma şunu.
Hadi. Ha? Hadi konuş. Bir dakika ya.
Korkuyor musun yoksa sen?
Korkuyorum lan! Korkuyorum, duydun mu beni? Korkuyorum. Birini sevip ona yaklaşmaya korkuyorum, anladın mı? Ve eğer hoşuna gidecekse söyleyeyim. Ben senin gibi değilim. Senin gibi de değilim. Senin gibi de değilim. Bak buraya bak. Bak. Bak uzaktan izliyorsunuz ya hep. Hep bir önyargınız var ya. Gördün mü bak. Korkma. Senin gibi de değilim ben, anladın mı? Senin gibi de değilim. Ben hiçbiriniz gibi değilim, anladınız mı? Hiçbiriniz gibi değilim. Çünkü ben hiç sevilmedim, sevmeyi bilmiyorum. Hani harika beni taciz etti dedi ya size. Bilmiyordum. Bilmiyordum, hiçbir zaman anlamadım. O da benim gibi hissediyor sandım, benden hoşlanıyor sandım ben. Yaptığım şey taciz olduğunu bile anlamadım ben, anlamadım. Kimse bana sevmeyi öğretmedi. Hoşlandığın kıza nasıl yaklaşılır? Sevdiğin kıza nasıl yaklaşılır hiçbir zaman anlamadım, beceremedim.
Abi, sen bu kızı taciz mi ettin?
Sadece o kadar da değil. Senin bu abin sevgilisi Cemile'yi eve kilitledi. Ha. Yoksa sen bunları kardeşine anlatmadın mı Tolga? Ha? Çok ayıp be.
İlk kez birbirini sevdi. Kaybedeceğim sandım. Ama ona da yanlış yaptım ben, değil mi? Korktum. Gitmesini istemedim. Her türlü manyaklığı yaptım, zorbalığı yaptım. Allah beni kahretsin. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin.
Şş, oğlum kalk lan, kalk.
Benden hiçbir halt olmaz Ömer. Hatta unutmadan söyleyeyim. Aynı babamın anlattığı gibi geri zekalı, ortalığa salça olan, hiçbir halta yaramayan manyak herifin biriyim ben. Bundan sonra kimsenin canını yakmayacağım. Ne Aybike'nin ne de bir başkasının. Sen de korkma artık. Kimse korkmasın.
Kimse korkmasınmış. Yürü lan! Artist seni.
Berk kes artık. Kes.
Hey, abartmıyor musun biraz?
Ne? Neyi?
Yani seni böyle bir çocuk için terk eden bir kızın arkasından bu kadar üzülmen fazla değil mi?
Afra, bak zaten yeterince canım sıkkın. Bir de sen kışkırtma beni. Yoksa hiç kimse tutamayacak, birisi elimde kalacak.
Ya tamam, tamam sakin. Ama ben olsaydım bırakmazdım seni. Bence Aybike çok akıllı bir kız değil. Bak sakın öyle yumuşayıp falan dönmeye kalkma ama, tamam mı? Yani bırak biraz acı çeksin. Anlasın kıymetini.
Afra beni yalnız bırak. Lütfen. Bak lütfen.
Dans mı edeceğiz?
Ha?
Ha?
Ya çekilsene, gideceğim.
Neden böyle yapıyorsun?
Ne? Ne yapıyormuşum ben?
Acaba diyorum şu afranı tafrını güzel şeylerde mi kullansan, ne yapsan? Kızım biz kiminle kavgalıysak onun peşinden gidiyorsun. Aybike ile gergin diye Berk'i mi gaza getireceksin, ne yapacaksın? Anlaşılıyor, yapma.
Ne oldu? Kıskandın mı?
Ne?
Seninle değil de Berk'le ilgilendim diye. Kıskandın bence.
Bir şey hissettim biliyor musun? Ama kıskançlık değil. Acıdım ya.
Ne saçmalıyorsun sen be? Ayrıca benden hoşlandığın için canımı acıtmaya çalıştığının da farkındayım ben.
Afra, ben hoşlanınca mutlu ederim. Can acıtmam. Bence senin ayarların kaymış. Düzeltmek istersen uğrarsın.
Sen git kendini düzelt be. Gıcık.
Seninle işimiz var da. Da neyse.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.